Bir mağazadaki bulunan kış ve yaz gömleklerin 1/5'i kış gömleklerdir. Demek ki arkadaşlar mağazada kış ve yaz gömlekler var. Hemen tablomu oluşturuyorum. Kış gömlekler ve yaz gömlekler olmak üzere yazdım. Tamamına ben 5x dersem 1/5'i yani x kadarı kış gömlekler, geriye kalan 4x kadarının ise yaz gömlekleri olduğunu söyleyebilirim. Şimdi okumama devam ediyorum. Mağazadan 8 adet yaz gömlek satılıp, bakın 8 tane sattım, eksi 8. Mağazaya 6 adet kış gömlek alındığına artı 6. Yaz gömleklerin sayısının %50'si kış gömlekleri oluyor. Buna göre son durumda mağazada kaç adet kış gömlek vardır? Arkadaşlar son durumu yazıyorum bakın. Kış gömlekler x artı 6, yaz gömlekler 4x eksi 8. Soru bana ne diyor? Yaz gömleklerin sayısının %50'si. 4x eksi 8'in %50'si 50 bölü 100 eşittir kış gömlekleri x artı 6. Sıfırlar gitti. Onu 5'e böldüm. 2, 5'i 5'e böldüm 1. 4x eksi 8 bölü 2 eşittir x artı 6. 4x eksi 8 2'ye bölüyorum. 4x bölü 2 2x eksi 8 bölü 2 4 eşittir x artı 6 geldi. Arkadaşlar x'i sol tarafa, eksi 4'ü sağ tarafa attım. 2x eksi x eşittir 6 artı 4'ten x eşittir 10 geldi. Son durumda mağazada kaç adet kış gömlek vardır? 10 artı 6, 16 tane kış gömlek var. 40 eksi 8, 32 tane ise yaz gömlek var. Arkadaşlar sorumun doğru cevabı B şıkkında karşıma çıkmıştır.